Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Instagram'da bir soru sordum. Ciddi anlamda çoğunluk bu akvaryumun akıbetini merak etti. Akvaryumların tümünü de istediler ama orada birkaç bozulmasını istemediğim sürpriz vardı. O yüzden 220 litre ya da 240 litre her neyse 120, 45, 45 boyutları 240 çıkıyor ama başta 220 dedik. Zaten dekoru falan düşünce de 220 litre diye devam edelim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer hoşunuza gitmezse videonun sonunda geri alırsınız. Hemen başlıyoruz. Evet, kurulumdan bu yana aşağı yukarı 1,5 yıl geçmiş. 1,5 yaşında 17-18 aylık bir akvaryum. 120, 45, 45 boyutlar belirtmiş olduğum gibi. Birinci ve ikinci videolar kurulumdan sonraki ilk hali ve o halde bayağı çıplak halde. Sonrasında da daha güzelleşmiş, balıklar biraz daha irileşmiş, bitkiler ortaya çıkmış. Bu da son hali. İlk iki halini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan isterseniz izleyebilirsiniz. Filtre olarak Fluval 206 hala devam ama ufak tefek sızıntılar yaptı Fluval, açıkçası beni üzdü. Favori filtrem Fluval 206 olarak bir incelemem de var. Onu da kanalda bulabilirsiniz ama çok fazla girişi, musluğu falan ayrıntı olunca işte böyle oluyor. İlk defa Fluval'de su sızıntısı yaşadım ama sonra kendiliğinden bir şekilde orası durdu. Ben onu bir büyük bir kabın içine almıştım. Durdu ve biraz emanet götürüyoruz. Çok az bir sızıntı vardı zaten. Her gün de gözüm üzerinde bakalım, bir şeyler yapmak gerekecek ama en azından bir musluk değişimi görünüyor gibi bu şartlarda da değişti durum. Favori filtremi güncelliyorum. Galiba Eheim. Eheim 2215. Daha büyük hacimler için de 2217 öneririm. Burada biraz daha akıntı olması için bir de kafa motoru kullanıyorum. Solda hemen üstte gördüğünüz dalga Fluval'in ağzın çıkış noktası. Hemen onun solda iyice cama yapışık kısımda da bir dalga motoru var. O da Venus Aqua galiba. Bu arada Fluval'in debisi de çabuk düşüyor. Eheim'larda bu yaşanmıyor. Altta daha küçük olan akvaryumda Eheim'i kullanıyorum. Gerçekten debi çok daha uzun süre sağlam kalıyor Eheim'larda. O yüzden bundan sonra alacaklarım da muhtemelen Eheim olacak. Kum olarak silis kullanıyorum. 0,5-1 aralığında doğal bir silis kullanıyorum. Biliyorsunuz zaten önceki videolardan yine 300 watt Jaeger ısıtıcı, Eheim'ın Jaeger ısıtıcısı. O da devam. Onda da bir sorun yok. Kalibrasyonda falan da istediğim 25-26 santigrat derece aralığını onunla da yakalıyorum. Hangi canlılar var akvaryumda? 8 tane Rio nanay var. Panda koriler var. Koridoraslar, çöpçüler var. 4 tane altifrons var. Geophagus altifrons. Bir tane haydut var. Erkek haydut.
Onun dişisi vardı. Aramızdan ayrıldı ama şu anda farklı bir akvaryumda iki tane daha var. Instagram hikayelerde paylaşıyorum. Oradan takip edenler görecektir. Onlardan yavru bekliyorum. Yanlarına da 4 tane diterfiş olarak tetra attım. Kalem balığı olması lazım. Tam latincesini hatırlamıyorum. Biraz hızlı canlılar. Umarım yavru çıkarsa. Ama gerçi haydutlar onların icabına bakacaktır diye düşünüyorum. Limon tetralar var. Nüfus iyice arttı. Bu arada buradaki bitkileri başka yere transfer edince toplamda 7 tane ofisteki akvaryumumda tetra, limon tetra oldu. Gerçekten bitki atıp ya da böyle ip falan atıp onu başka bir suyun içinde tutarsanız kesinlikle yavrular çıkıyor. Bu türün incelemesini de yaptım. Tanıtım videosunda yaptım limon tetraların. Gerçekten çok güzel bir canlı. Hem davranışlar hem görüntü hem de üreme kolaylığı bakımından çok keyifli. Plekolar var, cüce vatozlar var yani. L144'ler var. Bir de klasik bildiğimiz cüce vatozlar var. Yem atıyorum. Tetra Pro LG, bu etrafı sarı, ortası yeşil olan yuvarlak yemden. Buna gördüğünüz gibi ilgi oldukça iyi. Ama altifronslar, koriler falan gördüğünüz gibi gayet iyi tetralar. Vatozlar bile hemen, plekolar bile ortaya çıkıyor. Zeminde yemler aranmaya başlanıyor. Bir de üstüne su piresi de verdim. Su piresine de reaksiyonları oldukça iyi. Ama tabii su piresi o kadar büyük olmadı. Hani büyük bir porsiyon olmadı. Su pirelerimde böyle hiç uğraşmadan bir köşede sadece bir miktar ışık alarak öyle yemleme falan da yapıp suyunu da bozmadan kültür kendi kendini idare ediyor. Kışı geçiriyoruz. Bakalım bugün bir kontrol ettim video çekimi sırasında. Gayet nüfus oldukça iyi. Bitkilere gelince saz, bolbitis, anubias, java fern ve Cryptocoryne var şu anda akvaryumda. Saz gerçekten burada bile başın çaresine bakıyor. Zemin gübresi ya da altta besleyici bir şey olmadan bir şekilde saz hayatta kalıyor. Hatta çoğalıyor. Çok da uzuyor. Çok üstten budamalar yapıyorum, görüyorsunuzdur kesik kesik. Ama Cryptocoryne mesela çok iyi bir bitki olmasına rağmen, çok kolay bir bitki olmasına rağmen burada hayatta kalıyor. Yapraklar da genişliyor falan ama öyle üreme durumu çok çok zayıf ve renkleri de çok canlı ve güzel görünmüyor. Kripto biraz daha bir şeyler istiyor. Gübre olarak Neotabs koydum diplerine. Daha yeni koydum ama bakacağım ne olacaklar, nasıl bir reaksiyon verecekler. Dediğim gibi köklü bitkiler bu 0,5-1 olsa bile siliş, hani 0 kullananlar var, hiç onları önermiyorum zaten. Köklü bitki çok yapamıyor.
Anubiaslar taşların üstüne, kayaların üstüne tutturdum. Ama onlar bir şekilde o rizom kısmından köklerini toprağın altına atıp, kumun altına atıp oradan da besleniyorlar. Ve oldukça da güzel çoğalıyorlar. Sakal yosunu olan, çok olan yaprakları kesiyorum. Hemen yenilerini atıyorlar. Anubiaslar burayı oldukça sevdi, oturdular da. Java fernler biraz bunalmışlardı, bocalamışlardı ama onlar da Java fernler de artık hani kaybolmayacak şekilde belli bir çoğalma ve üreme dönemine girdiler. Evet, melekler de durum oldukça iyi. Ara ara çift seçiyorlar, yumurtluyorlar. Instagram'dan yine takip edenler görecektir. Altifronslar, Gürcan abi de geçen söylediği gibi onunla da konuştuk. Çok iri değiller ama renkler falan oturdu. Muhtemelen olgunluğa eriştiler. Onlar da melekleri küp akvaryuma alıp bir çift seçtiğinde gözlemleyip onlarla bir üreme deneyeceğim. Altifronsları da eğer haydutları üretemezsem o dördünü de alttaki 170 litrelik akvaryuma koyup altifronslarımı çift seçip orada üremesini de istiyorum. Hiç geophagus üretmedim. Hatta sonraki turları da geçeriz belki. Bunlardan bir çift ayırırım kendime. Kalanları yollarım. Ya da yavrulardan bir grup alıp yine bu tetra karma bu 220 litrede tutarım diye düşünüyorum. Bakalım, bunların hepsi planlar arasında. Hala bu akvaryumu bozmak gibi niyetim yok. Hoşuma gidiyor. Gerçekten güzel bir görüntü oldu benim için de. İstikrarlı, dengeli bir akvaryum. Bir tık sakal yosunu can sıksa da onu da sık budamayla falan halletmeye çalışıyorum. Camlarda da öyle abartılı bir yosun olmuyor çünkü plekolar var. Ama koyu yeşil olanlar ve sakal yosunda çok çare değil onlar. Belki ileride farklı yosun yiyicilerde kullanabilirim. Aslında burada sae olur. Çok da problem olmaz. Sae neler yer bakalım. Evet, şimdi sizi 5 dakikalık böyle bir müzik eşliğinde bu akvaryumu izlemeniz için bırakıyorum. Arzu edenler seyredebilir tam karşısına geçip. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.